Selam, bugün kahve yapacağız arkadaşlar. Ama bildiğiniz kahvelerden değil, ben suyu doldurup hemen geleyim. Kitle soğuk su koydum. Bu aralar e, biriktirdiğim Nescafe şeylerini umarım Nescafe üreticileri görür. Görürlerse sevinirim arkadaşlar. E, bugün kendime de kahve yapmaya başladım. bin üç yüz kere attığım paketleri şimdi biriktirmeye başladım. Hemen şöyle. Ben e, sadece Nescafe yapacağım. Yani bildiğiniz o süt fındıklı yaptıydım. Şöyle. Annem e, şey seviyor. Fındıklı ama bence fındıklının e, şey güzeldi. Çok beğenmeyeceğim. Çok yüzümün gözükmesini istemiyorum arkadaşlar. <laughs> Benim bitkim var. E, sığmadığı için artık e, dolabımdaki, odamdaki yere, o yüzden böyle. Ben bir bu su kaynasın geleyim. Bu arada arkadaşlar Nescafe'yi neden bu kadar seviyorsun diyenlere e, göstermek istiyorum. Çünkü Nescafe üreticileri böyle çöpe atmanıza izin vermiyor. Bakın katlanabiliyor. Yani çöpünü şöyle çöpünü içine atıyorsunuz. Sonra bunu böyle koyuyorsunuz ve çöpe atıyorsunuz. Ve böyle kuşlar zarar görmüyor arkadaşlar. Bence iyi yapmışlar bana göre. Suyumuza kaynayalım. Ee, Nescafe'miz bitirdim. Bunu bir ayda da göstermek istiyorum. Bir ayda şu konumuzun hepsini bitti arkadaşlar. Nedeni bu sütlü kahvelerden denemem. Çünkü sabah olduğum için. Bu da yüzümü göstermeme çabalarım. <laughs> Zaten yüzüm kapanacağı için sıkıntı yok. Kaynadı su arkadaşlar. Arkadaşlar G T on beş otuz altı burası bizim dünyamız etiketini kullanırsanız sevinirim. Yeni bir etiket açtım. Ee, son dört yüz takipçi hesabıma çekmeye çalışıyorum. Ya da üç yüz on altı takipçiye. İki saattir kaynamasını bekliyorum. Şimdi biraz böyle toparlamanın çabaları. Bitkimi suladım ve su kaynamasında. En sonunda. Yeni bir hesap açsam birine fan hesabı açacağım. Ama bilmiyorum kime. O da var. iki dakika kırk iki saniye. Bu da üç saattir. Yani orada benim tablom gözükmüş. Anneme de yaparsam e, videoyu alırım arkadaşlar. Kahvemiz bu kadar. Şimdi son halini göstermek isterim. Son hali böyle arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı, takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Bye.